Independent Türkçe Bilim ve Teknoloji Dünyası'ndan herkese merhabalar. Ben Esra Öz. Bu hafta bilimsel çalışmalara önem vererek dünyada lider ülkeler arasına girmenin önemini konuşacağız. Burada bir dönüm noktası olan beyin göçünü ele alacağız. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki bin on dokuz yılında üç yüz otuz bin iki yüz seksen dokuz kişi Türkiye'den yurt dışına göç etti. Türkiye'nin en çok göç verdiği yaş grubuysa yirmi beş yirmi dokuz yaş arası olarak kayıtlara geçiyor. Buna karşın uluslararası lider ve genç araştırmacılar programları kapsamında TÜBİTAK'ın tersine beyin göçü programlarıyla kırk yedisi Türk, altmış üç yeni araştırmacının daha Türkiye'ye geleceği açıklandı. Gelen yeni bilim insanlarının yanında beyin göçünün önüne geçmek için hangi adımların atılması gerekiyor? Türkiye'deki burslu öğrencilerin hayat kalitesi nasıl yükseltilmeli? Yıllar önce yurt dışından Türkiye'ye dönen ve önemli bilimsel araştırmalara imza atan Koç Üniversitesi'nden Doçent Doktor Tuğba Bağcı Önder konu hakkında görüşlerini paylaşıyor.
Yurt dışında on yıl çalışıp Türkiye'ye gelme kararını almak aslında e, benim için çok e, kolay olmayan bir karardı e, açıkçası. Yaklaşık e, dört ay öncesine kadar öğrenci maaşları asgari ücretin altındaydı. Yüksek lisans öğrencilerinden bahsediyorum. Onların hayat kalitesi gerçekten oldukça düşük durumdaydı. Son iki aydır birçok önemli atılım olduğunu görüyoruz. Beyin göçü nedir diye soracak olursanız aslında bunu iki kategoride irdeleyebiliriz. Birincisi, ben, benim gibi yurt dışından büyük emeklerle çok iyi işler yaparak Türkiye'ye dönmüş, ülkesine dönmüş, çok idealist, burada etki değeri yüksek olan, burada çalışmak, burada bir şeyler katmak isteyen insanların yavaş yavaş ya acaba geri mi dönsek diyerek göçmesi, bir tanesi bu. İkincisi ise burada gerek lisans eğitimini alıyor olsun, gerek yüksek lisans, doktora veya doktora sonrası araştırmacı olsun, bu kişilerin böyle sanki kaçarcasına dönmek isteyişi, bu dönme isteği. Bu iki konu birbirinden ayrı irdelenebilir diye düşünüyorum. Ee, öncelikle öğretim üyelerinin yaşadığı sıkıntılardan bahsetmek isterim. Aslında tüm sıkıntıların temelinde öğrencilerin ya da öğretim üyelerinin bu sıkıntılarının temelinde tabii ki maddi imkansızlıklar, maddi problemler ve bazı lojistik problemler yatıyor. Maddi problemler kurumların tek başına çözemediği düzeyde olabiliyor. Çok basitçe bir örnek verecek olursak, Türkiye'ye ilk geldiğimizde aldığımız bir TÜBİTAK projesinin e, o zamanki değeri yüz bin doların üzerindeyken şu anda aldığımız TÜBİTAK projesinin dolar üzerinden değeri çok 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 daha düşük. Fakat harcamalarımız, projelerimizin gitmesini sağlayacak olan tüm malzemelerin alımı, tüm kaynaklar aslında yurt dışından geliyor ve bir nevi yurt dışına bağımlı bir şekilde yapıyoruz işlerimizi. Yani bu emeğin değer kaybı konusu gerçekten öğretim üyelerini ve dolayısıyla onlarla çalışan öğrencilerini, bursiyerlerini direkt ne yazık ki etkiliyor. Bir proje önerisini yazarken tasarladığımız çalışmaları, proje çıktıktan, geçtikten, kabul edildikten, kaynak aktıktan, aktarımı yapıldıktan sonra bu devalüasyon probleminden dolayı yapamayacak duruma geliyoruz. Çünkü dediğim gibi bir deneyi örneğin dolar hesabıyla yapıp planlamış ve ona göre bütçelemiş oluyorsunuz. Fakat bütçelediğiniz deneyin artık o bütçeye sahip olamadığınız için yapamayacak duruma gelebiliyorsunuz. Bunlar gerçekten demotive edici şeyler. Çünkü bu idealist insanların kafasında hiçbir zaman durmak ve rehavete kapılmak olmuyor. Yani daha çok yazalım, daha çok çalışalım, daha çok üretelim ve yani burada duralım, bununla savaşalım, elimizden geleni yapalım oluyor. Ve bunun sonunda bir yorgunluk, bir bitkinlik olabiliyor. Nitekim buna benzer problemlerden dolayı, yani maddi kaynakların artık yetersiz gelmesi, araştırma kaynaklarının artık yetersiz gelmesi ve istenilen bilime ulaşmak için harcanan çabanın olağanüstü ve insanüstü olması gerekmesi. Dolayısıyla pek çok öğretim üyesinin aklında göçmek oluşmaya başlıyor. Ben kesinlikle bu düşüncede olan ve bunlardan yani hani göçelim diyen kişilerden biri değilim. Henüz değilim. Çünkü çok iyi bir kurumda çalışıyorum ve kurumun Koç Üniversitesi'nin bizlere verdiği destek sayesinde gerek ben, gerek laboratuvarımızda çalışan bursiyer öğrencilerimiz aslında Türkiye geneline göre oldukça iyi durumda.
Bir önceki lider araştırmacı programıyla CERN'den gelerek araştırmalarına Boğaziçi Üniversitesi'nde devam eden Doktor Öğretim Üyesi Bora Akgün konuyla ilgili şu önerilerde bulunuyor.
Her şeyden önce öğrencilerin ve genç araştırmacıların kendilerini birey olarak istedikleri gibi ifade edebildikleri, gelecekleriyle ilgili kaygı duymadıkları bir ortam yaratılmalı. Ki yurt dışına gitmek bir kaçış değil, mesleki bir tercih olsun. Ondan sonra Türkiye'deki Ar-Ge altyapısını güçlendirecek şeyler yapmalı ve Ar-Ge ile uğraşan her yaştan insanın e, hayat standardını belli bir seviyenin üzerinde tutabilecek kadar gelir elde etmesi sağlanmalı. Yani insanlar yaşam kaygısı duyarak Ar-Ge yapamazlar.
Üretken üniversitelerimizin, teknoloji firmalarımızın ve ulusal laboratuvarlarımızın Ar-Ge altyapısı da arttırılmalı. Bunun için kaynak ayrılmalı. Yurt dışındaki kurumlarla ortak işbirlikleri yapılabilmelerinin, yapabilmelerinin önü açılmalı. Gerekirse yurt dışındaki alanındaki uzman kişilerin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı veya değil, Türkiye'de proje yürütebilmesi sağlanmalı veya Türkiye'de yürüten projelere, yürütülen projelere danışmanlık yapabilmesi sağlanmalı. Bunun için çok ciddi bir maddi kaynağa ihtiyaç var. Bugüne kadar ayrılmamış bir maddi kaynağı. Diyelim ki milli gelirimizin yüzde üçü kadar bir şeyi, hatta daha fazlasını Ar-Ge faaliyetlerine ayırmamız lazım. Bu son yetmiş beş yıldır yaptığımız bir şey değil. Türkiye böyle bir şey, böyle bir bütçe ayırmadı. Bunu hep lüks gördü ve lüks gördüğü için de orta gelir tuzağından hiç kurtulamadı. Güney Kore'nin veya Tayvan'ın gösterdiği ilerlemeyi gösteremedi. Türkiye'nin göstermiş olduğu ilerleme de nispeten kısıtlı kaynaklarla çalışan idealist insanlar sayesinde oldu. Ama bu da nihayete tam olarak erdirilemedi. Bazı şeyler hep yarım kaldı. Ama tabii ki maddi kaynak ayırmakla da bu iş olmuyor. Öncelikli alanlar belirleyip yatırımı o alanlara yapmak lazım. Hem maddi olarak yatırım, altyapı yatırımını hem de beşeri yatırım. Yani gerekiyorsa yurt dışındaki uzmanlar getirtilmeli. Tekrar ediyorum, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı veya değil. Ve e, Türkiye üniversitelerinde veya gerekiyorsa yurt dışına öğrenciler yollayarak o alanlarda doktora yapan, master yapan insan sayısını arttırıp burada geri tutabileceğimiz ortamlar sağlanmalı. Ama bunun için çok ciddi bir koordinasyon lazım. Böyle her alanda ben bir şeyler yapayım diyerek her alana yatırım yapıp toplamda herhangi bir alana yaptığınız yatırım kadük kalıyorsa buradan bir şey çıkarmak mümkün değil. Öncelikli alanlar seçmeli ve bu alana ciddi kaynak ayırmalı. Hem maddi hem beşeri. Bu sağlandığında Türkiye'nin beyin göçü diye bir derdi olamaz. Niye olsun? Üniversite öğrencilerinin hayat kalitesini yükseltmenin olmazsa olmaz şartı konaklama sorununu çözmektir. Türkiye'nin her üniversitesinin öğrenci sayısına orantılı bir yurt kapasitesine sahip olması şart. Başvuru yapan her öğrencinin ihtiyacını karşılayacak, çok konforlu olmasa bile rahat edebilecekleri yurtlara ihtiyacı var. Barınma sorununu çözememiş bir insandan verimli ve üretken olmasını bekleyemezsiniz. Türkiye'de öğrenciler farklı kaynaklardan ve farklı şekillerde burs alabiliyorlar. Mesela lisans öğrencilerinin TÜBİTAK, bağlı oldukları üniversite veya başka kurumlar üzerinden burs alabilmeleri mümkün. Bazı burslar ihtiyaç bazlı, bazıları ise başarı odaklı. Bursların içeriği de değişebiliyor. Yani bazen işte yemek, kitap veya konaklamayla ilgili, bazı ise bazense nakdi yardımları karşılıyor. Yüksek lisans öğrencilerinin de eğer çalıştıkları hocanın projesinde burs imkanı varsa oradan burs alma şansları var.
Böyle projelere lisans öğrencilerini eklemek de mümkün. Örneğin kendi yürüttüğüm projede çalışan iki lisans öğrencisine düşük bir miktarda da olsa burs verebilme imkanı var. Burada düşük bir miktar diyorum çünkü bunun sebebi verilecek olan bursun miktarı proje yürütücüsünün tek elinde değil, bir üst limit var. O üst limiti aşamıyorsunuz. Ve bu üst limit bütün ulusal projeler için geçerli. Yani siz şey diyemiyorsunuz ya bak evladım sen işte şu dönem çok çalıştın, sana şu kadar daha fazla burs verebilmek istiyorum, bu kaynağa sahibim. Yok, öyle bir şey yok. Bir üst limit var, o üst limit neyse o. Um, aynı sıkıntılı durum esasında yüksek lisans öğrencileri için de daha da güçlü bir şekilde hissediliyor hatta. Um, burs üst limitleri yıllık enflasyon oranına göre güncellenmiyor maalesef. Üst limitler yeni yükseltildi ve ondan önce dört yıldır aynıydı. Ve yeni yükseltildiğinde yüksek lisans öğrencilerine asgari ücret verebiliyoruz. Doktora öğrencilerine de asgari ücretin biraz üstü bir şey verebiliyoruz. Açıkçası şunu söylemek lazım ki bu kadar kısıtlı kaynaklarla çalışan öğrencilerimiz büyük bir fedakarlık içindeler. Ancak bu durum sürdürülebilir değil. TÜBİTAK'ın belirlediği burs üst limitlerinin arttırılması ve öğrencilerimizin hak ettikleri miktarda burs alabilmelerini istiyoruz.
Öğrencilerin Türkiye'de kalarak bilimsel çalışma yapmalarını teşvik etmek için neler yapılması gerekiyor? Bilim insanları araştırma yaparken öğrenci bulmakta sorun yaşıyorlar mı? Koç Üniversitesi'nden Doçent Doktor Tuğba Bağcı Önder soruların yanıtlarını veriyor.
Son zamanlarda ne yazık ki artan hayat giderleri yüzünden bursiyerlerde, öğrencilerde ciddi sıkıntılar olmaya başladı. Birçoğunun yani yaşam kalitelerindeki düşme nedeniyle çalışma motivasyonlarının azaldığını görebiliyorsunuz. TÜBİTAK ve TÜSEB gibi e, projelerimizi fonlayan e, kurumlar e, gerçekten bu e, problemin farkına varıp çok yapıcı çalışmalarla e, geldiler ve öğrencilerin hayat kalitesinin artması için onlara maddi imkanları çok önemli derecede artırdılar. Ama genel olarak bu e, öğrencilerde e, gördüğüm gelecek belirsizliği problemi yine onları e, direkt yurt dışına gitmek isteğine, böyle kaçarcasına gitmek isteğine e, yönlendiriyor gibi görünüyor. E, ne yapsak da yurt dışında bir pozisyon bulsak ve orada olsak e, kaygısı içerisindeler. E, bu aslında çok kötü bir şey değil. Yani sizin eğer yüz öğrenciniz, yüz bursiyeriniz varsa bunlardan e, belki ellisinin, altmışının yurt dışında güzel yerlere gelmesi aslında ülkenin kalkınması için, ülkenin geleceği için kötü bir şey değil. Fakat e, bu böyle e, kaçarcasına gitme isteği benim sağlıksız olarak gördüğüm e, bir durum şu anda ki bu daha önce yaşadığımız bir durum değildi. Um, burada bence gerçekten bir maddi olanakların e, artışı çok önemli ve tekrar buradan teşekkür ediyorum e, Profesör Hasan Mandal'a, e, tüm TÜBİTAK ekibine son zamanlarda yaptıkları e, bu konudaki öğrenci burs e, miktarlarının artışı ve daha sonra başarıya dayalı alabilecekleri ödül programlarının geliştirilmesi konusundaki eforları için. Ama bu bile yetersiz kalabiliyor. İstanbul koşullarında gerçekten hayat oldukça pahalı. İkincisi bu çalışanların görünürlüğünün artması. Yani kendilerini gerçekten daha değerli hissettirmek onlara. Üçüncüsü tabii ki elimizdeki kaynaklarla iyi altyapılar kurabilmek. Sonraki konu ise bence global dünyada yine öğrencilerin kendilerini ifade edebildikleri ve network yapabildikleri, yani dış dünyayla bağlantı kurabildikleri ortamların artırılması. Yani bir yurt dışı kongresinin kayıt ücreti bir öğrenci için bile üç yüz euro ya da dört yüz beş yüz dolar gibi rakamlara ulaşmış durumda. Bu da yine e, maddi imkansızlıklardan dolayı onların, e, biz de dahil aslında, biz öğretim üyelerinin de e, pek çok kongreye katılmasının önünde bir e, e, engel oluyor. Biz öğretim üyeleri için ise hepimiz çok idealist insanlarız ve e, burada etki değerimiz hakikaten oldukça yüksek. E, aslında çok e, güzel işler yapıp kendi ülkemizde kalmaktan da oldukça mutluyuz. Bizim de problemlerimizde e, örneğin e, kaynaklara ulaşmaktaki zorluk, maddi gücünüz olsa bile zaman kavramı çok e, zorluyor bizi. E, bir malzemeyi sipariş edip e, laboratuvarınızdaki bencinize getireceğiniz, e, getirdiğiniz zaman arasında çok büyük süreler geçiyor. Yani bu satın alma, malzemeleri tedarik konusundaki sıkıntılar da bizi oldukça demotive ediyor ve aslında çalışmalarımızı da sekteye uğratıyor. Dolayısıyla bu konuda da belki gerek gümrük politikaları, gerek bu satın alma sistemlerinin daha hızlandırılması konusunda belki ülke çapında adımlar atılabilir diye umuyorum. Bir enzimi biz hani yurt dışında çalışırken sabah ısmarlar, ertesi gün bench'imizde bulurduk. Burada aynı enzimi ısmarladıktan gerçekten mübalağa etmiyorum, üç ay sonra alamadığımız oluyor. Ve bu gerçekten kabul edilebilir bir durum değil aslında, bu kadar yoğun araştırmalar yapan ve yapmayı seven insanlar için. Böyle Ufak ufak adımlarla bazı şeylerin çözüleceğine olan inancım büyük. Ama bazı şeylerin de tabii ülke genelinde ve içinde bulunduğumuz süreçte uzun vadede çözülebileceğinin de farkındayım.
CERN ile ortak çalışmalar yürüten bir laboratuvar kuran Boğaziçi Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Bora Akgün neler yapılması gerektiğini söylüyor.
Genç araştırmacıların bilimsel çalışmalarını Türkiye'de yapmaları için ülkemizdeki beşeri sermayeyi ve altyapıyı arttıracak adımlar atmalıyız. Bu bilimsel araştırmaların yürütüleceği laboratuvarların sayısını arttırmakla başlamalı, kalitesini arttırmakla başlamalı. Bunun için üniversitelere ve ulusal laboratuvarlara bu altyapı yatırımlarını yapılacak finansal kaynak sağlanmalı. Ve bu kaynak öncelikle e, bilimsel çalışmalar yapmaya uygun binaların yapılmasına, e, yeni teçhizat alınmasına e, kullanılmalı. E, araştırmalarını Türkiye'de yürüten hocaların projeleri için de gerekli fonlama sağlanmalı ki e, yüksek bütçeli projelerle hem proje yürütücüsünün hem de araştırmacıların geçim kaygısı duymadan çalışabilecekleri bir ortam sağlansın. Dünyadaki diğer çalışmalarla yarışacak projeler hayata geçirmek istiyorsak bunu ancak benzer bütçelerle yapabilmemiz mümkün olur. Aksi çok da gerçekçi değil. Böyle bir altyapı ayrıldığında ama yurt dışında çalışan hocaları da Türkiye'ye getirebilmek mümkün. Onların dönmesini teşvik eder. Lisans öğrencilerinin de bilimsel hayatlarına Türkiye'de başlamalarını teşvik eder. Hem altyapı ve ekipman seviyemiz hem de ücretler ve burslar belli bir seviyenin üzerinde olursa belli bir zaman sonra bunun sonuçlarını hemen görmeye başlayacağız. Yani bu ekosistem bir kere oluştuğunda biz bunun sonuçlarını artan patent sayımızda, Türkiye'den çıkan makale sayısında, bu makalelerin aldığı atıfta, yeni teknoloji firmalarımızın sayısının artmasıyla, bu tip çalışmalara alınan ödüllerle ve de esasında dış ticaret açığımızın azalmasıyla ve hatta umarım artıya geçmesiyle, dış ticaret açığının ortadan kalkmasıyla fazla vererek görmek mümkün olacak. Üzülerek söylüyorum ki araştırma projelerime katkı verebilecek öğrenci bulmakta zorluk çekmesem de öğrencileri uzun süre projede tutmakta zorluk çekiyorum. Boğaziçi Üniversitesi'nde görevli olmanın getirdiği avantajla azimli ve çalışkan öğrenci bulmakla ilgili bir sorun yok. Ancak lisans öğrencilerimizin çoğu lisans eğitimlerini bitirdikten sonra yurt dışını tercih ediyorlar. Yüksek lisansta burada kalmayı tercih eden öğrencilerimiz de onların da büyük bir kısmı doktora için yurt dışına gidiyorlar. Şimdi bir yandan da şunu söylemeli, yurt dışına gitmek bir sorun değil, bunda hiçbir problem yok. Bilim insanı farklı yerlerde, farklı insanlarla çalışarak, çeşitli kültürleri de deneyimleyerek kendini geliştirir zaten. Ben de Boğaziçi fizik bölümünü bitirdikten sonra önce Amerika'ya, sonra CERN'e gittim. Şimdi de hala CERN'le ortak çalışmalar yapmaya devam ediyorum. Zaten Türkiye'ye dönme sebebim de bu. Ama öğrencilerimizin bugün içinde bulundukları ruh hali biraz farklı. Yurt dışına gitmeyi tercih eden öğrencilerimizin bir kısmı bizim dönemimizden farklı olarak Türkiye'de kendilerini bir gelecek göremiyorlar. Göremediklerini düşünüyorlar.
Yani sadece gitmek değil, nasıl gittiğin de çok önemli. Hangi duyguyla gittiğin. Buraya bağlantıyı koparmadan, hep dirsek temasında kalarak, süreç içinde ortak projeler geliştirerek, yeterli donanıma ulaştıktan sonra da dönme niyetiyle gitmek var. Bir de kaçarcasına gitmek var. Bu kaçma duygusu öğrencilerimizin bir kısmının gittiği yerde yapacakları işin esasında burada yapacakları işten daha alt seviyede bir şey olduğunu görmelerini de engelliyor. Bu bana çok daha düşük bir pozisyonda çalışmayı kabul edip çoğunlukla Hollanda'ya veya Almanya'ya giden tecrübeli mühendislerimizin durumunu hatırlatıyor. Açıkçası bunlara şahitlik etmek gerçekten çok üzücü. Ama bu ülkemizin kaderi değil. Yani konuşmamda anlatmaya çalıştığım adımların atılması durumunda bu gidişatı azaltmak, hatta tersine çevirmek ve dahası ülkemize yurt dışından çok sayıda bilim insanı getirtebilmek mümkün. Yani bugün içinde bulunduğumuz sıkıntılı dönem bunları söylemek için gerçek dışı bir dönemmiş gibi gelebilir size. Ancak ülke olarak bir daha böyle sıkıntılar yaşamak istemiyorsak bunun tek yolu tam da anlatmaya çalıştığım şeyleri hayata geçirmek de olur. Yani geleceğimizi bugün yapacağımız tercihlerimiz belirleyecek. Her şey bizim elimizde.
Bilimsel çalışmalar yaparak ülkelerin gelişimini sağlanabilir. Bunun için de yetişmiş nitelikli insan kaynağına ihtiyaç çok fazla. Beyin göçünü durdurmanın yolu ise bilim insanlarına farklı olanaklar tanımakla mümkün gözüküyor. Bilim ve teknoloji dünyasından yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.